Almanya'da çoğu insan asgari ücretin artmasını kutluyor ama gerçekleri bilmiyor musun? 2025'te asgari ücret 14 euroya artırıldı. Herkes mutlu gibi. Peki, bu gerçekten senin cebine yarıyor mu? Bugün sana Almanya'daki büyük ekonomik paradoksu anlatacağım. Son bir yılda Almanya'da temel ihtiyaçlar %18'e kadar zam gördü. Kiralar, enerji ve gıda fiyatları tarihte hiç olmadığı kadar hızla yükseldi. Hatta Berlin'de asgari ücretle çalışanların %34'ü ek iş yapmak zorunda kaldı. Daha da şaşırtıcı olan, istatistiklere göre Almanya'da gençlerin %40'ı artık geleceğinden endişe ediyor. Birçok kişi artan ücreti zafer gibi görüyor. Ama işin iç yüzüne bakınca alım gücümüz yıllardır azalıyor. 2025'te asgari ücrete gelen zam daha maaşına geçmeden kirana, faturan ve market alışverişine yansıyor. Bu sürdürülebilir mi? Geçen hafta Hamburg'da binlerce kişi bu yüzden protesto için sokağa döküldü. Sen de aynı hissi yaşadın mı? Asgari ücret artıyor diyorsun ama ay sonunda hesap aynı mı kalıyor? Konuşulmayan bu gerçeği yakın çevrene anlat ve paylaş. Çözüm üretmek için önce gerçekleri görmemiz gerekiyor. Abone ol, paylaş ve fikirlerini yoruma yaz. Çünkü bu Almanya'nın geleceğini beraber şekillendireceğiz.